Ama nasıl bir balık tutacağız?
Evet, bir Türkmen klasiği.
Oğlum gel.
30 sene demeyeyim de 24 sene evlendikten 4 sene sonra geldim ben buraya. 26 senedir her geçerken durduğumuz yer balık tutarız ve şeftali yiyoruz. Balık dediğime bakma, kurbağa.
Ama hepsini öyle atın mı? Ha? Yok ya, birer tane adam başı birer tane.
Yok, yiyeceğimiz kadar, yiyeceğimiz kadar.
Bak. Bak annesi yakaladık balığı. Bak.
Oo.
Bak Mirza yakaladı. Bak kek.
Atıldı.
Kek.
Atılır mı?
Dur biraz bekle.
Atma atma atma.
Bak. Anneannesi bak çek. Çek balık yakaladı bak.
Ay çok güzel.
Göster oğlum bana onu.
Bak. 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 Gördün mü balık yakaladı. Sümeyye de yakaladıydık burada böyle.
<laughs>
Kıyametleri koparıyordu elin içine koyuyordum bunu.
Az önceki gibi.
Ama kayıyor.
Kayıyor mu? Şöyle yapalım. Ha gitti. Tamam.
Biraz alalım.
Allah. Yine yakalayalım mı oğlum? Gelin bak balıklar.
Ne yapacaksın?
Bunları yiyeceğiz Mirza. Gene varsın. Balıklar gelin. Mirza'nın elin içine gelin.
Dayısı ne yapıyorsun?
Şeftali. Koy suyun içine.
Tutuyorum.
Bırak gitsin. Ya. Gitti.
Sen de yakalayabiliyor musun Mirza? Ha, öldürmüyoruz. Azıcık elimizde tutup sonra tekrar salıyoruz.
Aynen. Şu şekilde. Şöyle yapalım.
Ne gidiyorlar?
Hı hı.
Evet.
Gelin gelin Mirza'nın yanına gelin.
Dur düşersin bir de evlat içine. Seni toplamayalım dereden.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok. Yüzeyim de de.
Bunlar büyüyünce kurbağa olacaklar.
Evet, şimdi de Azya'nın eşine verelim. Bak Azya, bak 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 bak. Bak. Bak Azya, bak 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 bak. Bak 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 bak.
Ay.
Huu.
Biz de istiyoruz.
Göster annene. Annene göster, annesi bak. Bak.
Aldı.
<laughs>
Biz de istiyoruz. Biz de istiyoruz dedesi.